30 Haziran 2022 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, aşk hayatınızda yeni kararlar alabileceğiniz dönemdesiniz. Sevgili Boğa burçları, aşk hayatınızda daha önce hiç görmediğiniz heyecanları tadacaksınız. Sevgili İkizler burçları, sizin nasıl bir yüreğiniz olduğunu bilmiyor, yakında anlayacak. Sevgili Yengeç burçları, sizi çok sevdiği halde sizden çok çekinen birisi var. Sevgili Aslan burçları, sizin mutluluğunuz için çalışan Boğa burcundan birisi var. Sevgili Başak burçları, hayatınızda önemli rol alabilecek insanlarla tanışacaksınız. Sevgili Terazi burçları, birlikte geçirdiğiniz ilk zamanlarınızdaki gibi aşkı yeniden hissedeceksiniz. Sevgili Akrep burçları, çağırsanız yine gelecek birisi var, sadece sizden bir davet bekliyor. Sevgili Yay burçları, yakın çevrenizde sizden aşkına cevap arayanlar var. Sevgili Oğlak burçları, burcu ya da yükseleni terazi olan birisi ile yeni bir başlangıç yapabilirsiniz, gelişmeler o yönde ilerliyor. Sevgili Kova burçları, dozunda sevgi gösterin, abartmayın ve karşınızdaki insanlara tahammül ederken buna değiyor mu diye sorun kendinize. Sevgili Balık burçları, zorlayarak bir şeylerin ilerlemeyeceğinin farkındasınız ve bu yüzden de kendinizi biraz rahat bırakmalısınız. Günün sözü: İnsan uçurumun kenarına varmadan kanatlanmaz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.